Ben Fethiyeli Cihan Kıvrak, 1962 doğumluyum. Fethiye'nin Karaçulha kasabasında, şimdi mahallesinde doğdum. Elimde 17'ye 4 1985 yılında yazılmış babam Kazım Kıvrak tarafından ben Siirt Eğitim Yüksekokulu'nda okurken bana yazmış olduğu mektubu buldum. Hem okudum hem ağladım. Hatıra olarak kaldı ve sakladım. Tabii biraz yazısı ilk Türkçe diyeyim, ilk yeni Türkçe, Latin harfiyle yazılan el yazısı şeklinde okunması bayağı bir zor oluyor. Şimdiki gibi değil. Başlıyorum. Babam 1913 doğumlu. Kazım Kıvrak. Unutulmaz ciğer acısı. Evvela şahsın adına selamlarımı takdim ettikten sonra iki gözlerinden öperim. Nasılsın, iyi misin? İyi olmanızı Allah'tan dilerim. Biz hepimiz iyiyiz. Senden başka düşüncemiz yoktur. Hepimiz ayrı ayrı selam ederiz. Zepseleri diktik. Domatlar olmaya başladı. Bugün aksığır bızaladı. Kara kancık bızağısı vardır. Ben cuma günü yaylaya gidiyorum. Burada ölenler Kavak Köseoğlu Ramazan kızı Erebiye, Kirpit Hasanoğlu Ali öldüler. Allah traktoratlarını affetsin. Derslerine iyi çalış. Arkadaşlarının içinde mahcup olma, çalış. Dirmil'den mektup atarım. Ben sene yazmada bulunan ya ben sene yanında bulunan arkadaşlarına selam ederim. Hüseyin Hoca'ya ayrıca selam ederim. Hüseyin Hoca dediği Seki'den Hüseyin Ünal. Başka diyeceğim yoktur. Baban Kazım Kıvrak. Arka sayfaya geçiyoruz. Göndermiş olduğun mektubu aldım. Hepimiz ağladık.
10 günde gelmiş diyor ama 10 bir şey daha yazmış. Ondan sonra şöyle. Ondan sonra bir şey daha yazmış ama okuyamadım. 10. Evet. Mektup geldi. Allah'a ısmarladık. Hönelerde olay çok oluyor. Dikkat et. İnşallah selamet getirsin. Allah büyüktür. Allah yardımcınız olsun. 17'ye 4 1983 imza ve baban Kıvrak. Evet babacığım, cennet mekan ol. Sen benim için unutulmaz ciğer acısı demişsin. Sen de benim için bir unutulmaz ciğer acısı olarak kaldın. Hep öylesin. Allah rahmet eylesin.